İzmir Bosna Sancak Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Bosna Hersek'in bağımsızlığını yayınladığı bir bildiriyle kutladı. Dernek Başkanı Gül, eski Yugoslavya'nın parçalanmasıyla birlikte Bilge Kral Alija İzzetbegoviç'in liderliğinde yirmi dokuz Şubat, bir Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihlerinde düzenlenen referandumla bağımsızlığına kavuşan Bosna Hersek, kanlı bir savaşla bedelini ağır bir şekilde ödediği bağımsızlığının otuzuncu yılı kutlu olsun dedi. İzmir Bosna Sancak Dernek Başkanı Abdullah Gül, atalarının geldiği topraklarda binlerce Boşnağın hunharca katledildiğini ve soykırıma uğradığını söyledi. Soykırımı bitirmek ve özgür olabilmek için çok ağır bedel ödeyen Bosna halkının özgürlüğün otuzuncu yılını kutladığını hatırlatan Gül, bir Mart bin dokuz yüz doksan iki, ülke tarihindeki en önemli günlerden biri olduğunu çok iyi biliyoruz. Avrupa'nın göbeğinde bulunan Bosna Hersek halkının bağımsız kalabilmek için Sırpların Boşnaklara yaşattığı bu zulüm vahşet unutulamaz, bu soykırımı Avrupa'da başka ülke yaşamamıştır tabii ki. Atalarımızdan günümüze kadar çok zulüm gören Boşnaklar sonunda bağımsızlığını ilan etti ancak halen baskı altında tutulmak isteniyorlar. Avrupa'nın göbeğinde bulunan Saraybosna, bin dört yüz yirmi beş gün sürecek en uzun kuşatmasını yaşamaya başladı. Sırplar iki yüz binden fazla Boşnağı öldürdü. Yaklaşık on bini çocuk olduğu biliniyor. Net sayı bilinmese de yaklaşık elli bin Boşnak kadın tecavüze uğradı. Yani Bosna Hersek bağımsızlığı uğruna çok ağır bedeller ödedi, dedi.